Merhaba arkadaşlar. Bu videoda cPanel üzerinden WordPress'in nasıl manuel kurulduğunu adım adım anlatacağım. Eğer otomatik kurulum yerine manuel bir yöntem tercih ediyorsanız bu rehber tam size göre. Hadi başlayalım. Öncelikle cPanel'e giriş yapmamız gerekiyor. Bu panele erişmenin birkaç yolu bulunmaktadır. bir. Hosting firmanızın paneli üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. iki. Domain adınızı yazdıktan sonra iki nokta üst üste koyarak yirmi seksen üç yazıp erişim sağlayabilirsiniz. Tabi buradaki kullanıcı adı ve şifrenizi yine hosting sağlayıcınızdan temin etmeniz gerekmektedir. üç. Hosting firmanızın size sağlamış olduğu özel bir bağlantı üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Bu bağlantı firmaya göre tabi değişiklik göstermektedir. Giriş yaptıktan sonra bizi bir kontrol paneli karşılayacaktır. Buradan gerekli işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Manuel kurulum için ilk adımımız bir veri tabanı oluşturmak. Bunun için cPanel üzerinde bulunan MySQL veri tabanları alanını bulmamız gerekmektedir. Burada yer alan seçenekleri kısaca açıklamak gerekirse, P H P MyAdmin, veri tabanlarını detaylı olarak inceleyip düzenleyebileceğimiz bir paneldir. Veri tabanlarımı yönet, mevcut veri tabanlarınızı listeleyip manuel olarak değişiklik yapabileceğiniz bir alandır. Veri tabanı sihirbazı ise veri tabanı ve kullanıcı oluşturma işlemlerini adım adım kolay bir şekilde oluşturmanızı sağlamaktadır. Ben hızlı ve pratik olduğu için veri tabanı sihirbazını kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bu adımları birlikte yapalım. Yeni bir veri tabanı oluşturma. Şimdi burada oluşturacağımız isim bizim veri tabanı adımız olacağından ben database'in kısaltılmışı D B'yi kullanmak istiyorum. Siz burada farklı isimler de kullanabilirsiniz. İsmi yazdıktan sonra sonraki adım diyoruz. Burada oluşturacağımız isim ise bizim, e, kullanıcı adımız olacak. O yüzden ben user'ı kullanmak istiyorum. Yine siz farklı isimlerle tercih edebilirsiniz. Şifre alanında ise ister kendimiz güvenli bir şifre oluşturabiliriz, İstersek de şifre oluştur alanını tıklayarak güvenli bir şifre oluşturabiliriz. Buradan istediğimiz bir güvenli şifreyi kopyaladıktan sonra bu şifreyi güvenli bir yere kopyaladım deyip şifreyi kullan diyoruz. Daha sonrasında bir sonraki adıma geçiyoruz. Burada, e, önümüze çıkan bütün yetkilerin hepsini tıklayarak izin veriyoruz. Evet, veri tabanı oluşturma işlemimizi başarıyla tamamladık. Şimdi WordPress dosyalarını yüklemeye geçebiliriz.
Şimdi WordPress dosyalarını yükleyeceğiz. Ama onun öncesinde WordPress nokta org web sitesinden WordPress'in en güncel versiyonunun dosyalarını indirmeniz gerekmektedir. Ben bu versiyonu daha öncesinde indirdiğim için şu an sizinle birlikte indirmeyeceğim. Sizin de indirdiğinizi varsayarak direkt yükleme alanına geçiyorum. cPanel'e geri dönüyoruz. cPanel'e geri döndükten sonra burada dosya yöneticisini bulmamız gerekiyor. Dosya yöneticisini açıyoruz. Burada hangi alana yükleyeceksek o klasörün içine giriyoruz. Ben burada daha öncesinde oluşturduğum subdomain'e yükleyeceğim için direkt subdomain'e giriyorum. Subdomain'e girdikten sonra yukarıda yükleme butonumuz bulunmakta. Bunu tıklıyoruz ve indirmiş olduğumuz zip dosyasını seçip yüklemeyi başlatıyoruz. Yükleme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi bunu kapatarak bir sonraki adıma geçebiliriz. Şimdi yüklemiş olduğumuz WordPress zip dosyasını seçerek sağ tıklayıp çıkart diyoruz. Çıkan pencerede dosyaları nereye çıkartacağımızı sormaktadır. Buradan kontrol ederek eğer ki doğru yoldaysa dosyaları çıkart diyoruz. Çıkan bilgi penceresini kapatarak WordPress klasörüne giriyoruz. Şimdi buradaki dosyalar ana dizinde olacağından bir taşıma işlemi yapacağız. Bu nedenle yukarıdan tümünü seç deyip taşı diyoruz. Ve çıkan bilgi penceresinde WordPress klasör adını siliyoruz. Daha sonra dosyaları taşı diyoruz. Bir seviye yukarıya gelerek ana dizinimizi kontrol ediyoruz. Bütün dosyalarımız burada olduğu için WordPress zip dosyamızı ve WordPress klasörümüzü silerek, bu arada sil dedikten sonra buradaki çıkan tiki işaretlediğimizde kalıcı olarak silmektedir. Bilginiz olsun. Siliyoruz ve WordPress dosya yükleme işlemimiz bu kadardı. Şimdi yapılandırma ayarlarına geçebiliriz. WordPress yapılandırma ayarlarımızı yapabilmemiz için WordPress dosyalarını yüklemiş olduğumuz U R L adresine gitmemiz gerekiyor. Benim subdomain olduğu için ben direkt buradan kopyalayarak hızlıca tarayıcıdan giriş yapıyorum. Burada bize lazım olacaklar veri tabanı adımız, veri tabanı kullanıcı adımız ve veri tabanı oluştururken kullanmış olduğumuz parolamız. Şimdi bu bilgileri doldurarak hızlıca bir sonraki adıma geçebiliriz. Devam edelim.
Ben bu bilgilerimi buraya kopyalamıştım. Bunları hızlıca bu tarafa taşıyorum. Öncelikle veri tabanı adımı girdim. Daha sonrasında kullanıcı adımı kopyaladım. Onu da girdim. Ve şifremi de kopyalayarak bu bölümü tamamlıyorum. Veri tabanı sunucusu ve tablo ön ekimiz bu şekilde kalabilir. Ee, şimdi gönder diyerek bir sonraki adıma geçebiliriz. Evet. Buradaki yapılandırma işlemimiz tamamlanmıştır. Şimdi e, yönetim paneli için giriş yapılandırmamızı yapabiliriz. Kurulum başlat diyoruz. Şimdi burada site başlığı dediği alan bizim sitemizin title olacağı için ben direkt buraya WordPress test yazmak istiyorum. Kullanıcı adı bizim yönetim paneline giriş yaparkenki kullanacağımız yön-, e, kullanıcı adı olacağından admin diyorum. Şimdi şifre alanında burada güçlü bir şifre oluşturmanızı öneriyorum. Ama hani böyle daha kolay bir şey olsun derseniz de mesela admin yazdığımda ben buraya alt tarafta zayıf pano-, parola kullanabilsin diye bir alan çıkıyor. Bunu işaretleyebiliriz. Ee, ama güçlü şifreyi dediğim gibi her zaman daha güvenli oluyor. Ben bunu hemen kopyalayayım ve şuraya atayım. Ee, buraya bir e-posta girmek zorundayız ve arama motorlarının bu siteyi dizine eklemesine engel olmaya çalış. Şimdi bu alanda mesela bir demoda çalışıyorsanız bunu işaretleyebilirsiniz. Çünkü bunu işaretlediğimiz zaman no index atıyor. No index'te biliyorsunuz ki, e, bilenleriniz vardır daha doğrusu aranızda. Google, e, no index atılan etik-, etiketi, no index etiketi atılan siteleri sıralamaya sokmuyor. Bunu da işaretledikten sonra WordPress'i kur diyoruz. Evet, kurulum işlemimiz tamamlanmıştır. Şimdi oluşturmuş olduğumuz kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapabiliriz. Evet, başarıyla WordPress kurulumunu tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, bu videonun serisi gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama elimden geldiğince fırsat buldukça sizlere, e, bir şeyler çekip faydalı olacağımı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.